IO oynuyoruz. En büyük olmak ama ölmek yasak. Ama şu şekilde ölmeden büyümeye çalışacağız. Bu yüzden kendimi hiç riske sokmayacağım. Şu şekilde birilerinin ölmesini bekleyeceğim. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Şöyle sağlık çıktı. Sağlık ne işe yarıyor ki? Ha. Güzel. Sağlık iyiymiş ya. 2. İyi ya, bu şekilde oyunu hemen bitiririm ben. Bakalım şimdi. Şu kim? Herhalde Gozmit mi bu? Aynen Gozmit'miş. Hop şöyle. Az daha ölüyordum. Şöyle. Güzel. 3 kat. Bu iyi. Şimdi hemen birinci oluruz. İşte birinciyiz. Şimdi biraz çabuk oldu. Bu yüzden azıcık oynayacağım. Ölünceye kadar oynayacağım artık. Şimdi ölmeyeyim ya. İçime aldım seni. Geçmiş olsun. Şu kutuyu da alalım hemen. Kalkan çıktı. Güzel. Güzel. Şimdi içinden geçip yine öldürebilirim. İşte bu kadar. Tamam, artık bir ölme şansımız yok. Tabii son 5, 4, 3, 2 ve 1. Artık süratimiz var. Sürat. Böyle insanlara çarparım ki ben. Bu oyunda en sevmediğim şeylerden birisi de bu. Kalkan almadan hızlanırsam çarpma ihtimalim çok fazla. Geçti. Şimdi gitgide daireyi küçülteceğim. Ancak ona çarpmamaya da dikkat edeceğim. Yoksa ölürüm ve video biter. Şöyle kutumuzu alamadık. İçime girecek. İçime giriyorlar. Aha, pizza boy öldük. Ananı. Dalgınlık. Arkadaşlar bir önceki dalgınlığıma geldi ya. Son bir tur daha oynayalım. Sonra video bitecek zaten. Şöyle hemen gelelim. Kutumuzu alalım. Sürat geldi. Sürat. Sürat. Şöyle hemen en azından birkaç kişi öldürüp. Bir çekil önümden. Alayım şöyle. Güzel 3 kat. Hemen şöyle. Bu arada kutulardan arka arkaya kutu alırsanız güçleri mesela şu an olduğu gibi oluyor. Şöyle hemen öldürsün.
Sağlık mükemmel. Çok iyi. Gel buraya. Aldım hepinizi. Seni şöyle yine güzel, iyi bir şey. Çarpacağım. Güzel. Sen git onu al, ben kutumu alacağım. Güzel, yine sağlık. Aslında bu sağlık değil artık, can. Bu da öldü. Bu oyun artık benim için kolay. Herkes çünkü bana çarpıp ölüyor. En sonunda haritayı kaplayacağız. Bir de başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Herkesin yorumlarını okuyorum. Ay, öleceğim şimdi. Şöyle yemlerimizi alalım. Aha, bir kutu daha. Hız. Keşke hız almasaydım. Keşke kutuyu almasaydım. Şöyle 3 kat güzel. Arkadaşlar bu şuna yarıyor. Aldığımız yem bize. Yes, kalkan. Kalkan. İşte budur, süratim ve kalkanım var. Artık sadece kalkan var. O kadar adamın içine giriyor. Hiçbir şey olmuyor. Tamam. Oo, bayağı büyüdük. Şöyle sürat. 10.000 olduk. Şimdi bakmadan çarpacağım ama. Şöyle. Yes, kalkan. İşte şimdi yedim sizi. Bir de ben fark etmeden kalınlaşmışım ya. Bayağı kalınlaşmışım. Bu arada benim rekorum 32 bilmem ne bilmem ne. 32 bin bir şey bir şeydi ama. O skora ulaşmam birazcık zor olacak. Bu oyunu benden daha iyi oynayabilen varsa yani yazsın yorumlara. Ne? Kullandım ama. Hadi ama. Arkadaşlar bir öncekinde oyun bozukluğu oldu ama. Bu son turumuz olsun. Hız. Hiç olmadık yerde. Seni bir çarparım var ya ben burada. Şöyle kutumuzu da alalım. Can güzel, iyidir. Allah, çarpıyordum. Konuşurken dikkatimi kaybediyorum. Dikkatimi kaybedince de ölüyorum.
Şöyle hemen. Şöyle. Bir dakika. Devam edelim. Şimdi şu şekilde yemlerimizi alalım. Bir de şu hala ölmemiş. Şu hala ölmemiş. Şöyle hemen. Ne oluyor? Hah. Şunu da yiyelim. Şöyle. Yemlerimizi yedik. Şu kutumuzu aldık. Kalkan çıktı çok. Ya. Anlamıyorum. Çekmişiz. Şimdi görüşmek üzere. Yorum yazmayı ve beğenip abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.